Herkese günaydın. Yeni bir dersimizle birlikteyiz. Konumuz hak ve sorumluluklarımız. Öncelikle grup nedir? Ee, en az iki insandan oluşan ve ortak bir amaca sahip olan topluluklara grup diyorduk. Bakın burada grupla ilgili bazı e, etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizi canlı dersimizde birlikte yapacağız. Şu an sorulara göz gezdirebilirsiniz. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Evet, kurum neydi? Ee, kurum, e, devlet tarafından kurulan, belli yasa ve kanunlara göre kurulan ve insanların ihtiyaçlarını karşılamak için ortaya çıkan yapılara kurum diyorduk. Evet, bakın bu kurumlar eğitim, güvenlik, barınma birçok alanda olabilir. Evet, burada da yine bu küçük etkinliğimizde canlı derste birlikte çözeceğiz. Evet, bakın burada başka bir etkinliğimiz. Evet, biraz sonra canlı dersimizde bakacağız. Evet, rol. Rol, e, bireylerin içinde bulunduğu grup ve kurumlarda üstlendiği görevlere rol diyoruz. Aynı anda birden fazla rol üstlenebiliriz. Örneğin bakın burada e, bu kişi anne babanın evladı olabilir. Bakın bu gördüğünüz kişi anne babanın evladıdır. E, pardon, bu kişi anne babası için bir evlattır. Küçük kardeşi için bir abladır. Evet, burada dede ve babaannesi var. Onlar için ise bir torun rolündedir. Ee, içinde bulunduğumuz gruplara göre rollerimiz değişebilir. Bakın burada üç tane grubumuz var. Örneğin aile, örneğin okul, örneğin oyun grubu. Her üç grupta bizim rolümüz, yani bizim görevimiz ya da isimlendirmemiz farklı şekilde olacak. Evet, ailede çocuk rolünde oluruz. Okulda öğrenci, oyun grubunda ise e, oynayan e, kişilerden ya da oyun oynayan bireylerden bir kişi oluruz. Evet, hak nedir? E, yasal ve toplumsal olaylar e, olarak bireylere tanınan yetkilere hak, e, hak diyoruz. İçinde bulunduğumuz grup ve kurumlara göre haklar elde ederiz. Örneğin Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu'nda okuyan öğrenci Melih Sefa, e, onun eğitim alma hakkı vardır. Bakın okulda olduğu için eğitim alma hakkı vardır. Hastalandığı için hastaneye giden Elif'in ise onun da e, sağlık hizmeti alma ya da tedavi olma gibi bir hakkı vardır. Evet, bakın eğitim hakkı ile ilgili bir görselimiz. Burada da tedavi hizmeti alma ile ilgili bir görselimiz. Peki sorumluluk nedir? Bireylerin yaptığı davranışların sonucunu üstlenmesine sorumluluk diyoruz. Bakın sorumluluk yaptığımız davranışların sonucunu üstlenmek. Örneğin şu an biz sizinle birlikte bir ders yapıyoruz. Uzaktan eğitim yapıyoruz. Ben öğretmen olarak, evet ben okuluma karşı, müdürüme karşı sorumluyum. Siz de öğrenci olarak öğretmenlerinize ve ailenize karşı sorumlusunuz. Üstlendiğimiz roller ve içinde bulunduğumuz grup ve kurumlara göre sorumluluklarımız değişir. Bakın aşağıda beş A sınıfında okuyan bir öğrencimiz var. Derya. Evet, Derya'nın öğrenci olmaktan dolayı e, sorumlulukları vardır. Örneğin Doktor Kaan Bey'in doktor olmaktan doğan sorumlulukları vardır. Bakın burada Erhan Bey Vatman. Evet, Vatman ne olabilir? Trenleri kullanan kişiye e, Vatman diyoruz. Evet, e, bu kişinin de e, üstlenmiş olduğu görevden dolayı sorumlulukları vardır. Görev ve sorumluluklarımızı, e, yani bakın bu bir metro aracı. Eğer bu bir normal tren olsaydı makinist olarak adlandırılıyor. Metroları kullanan insanlar ise vatman olarak adlandırılıyor. Görev ve sorumluluklarımızı başarıyla yerine getirmede en önemli faktörün planlı çalışmak olduğunu unutmamalıyız. Evet, bakın burada yine bir etkinliğimiz var. Onu da biraz sonra canlı dersimizi yapacağız. Kısaca göz gezdirebilirsiniz. Videoyu duraklatarak bakabilirsiniz. Evet, iki tane sorumuz. Ve çocuk hakları. Dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu haklara evet, ne diyoruz? Çocuk hakları diyoruz. B M yani Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşmeye göre her insan nokta nokta yaşına kadar çocuk sayılır. Evet, on sekiz yaşına kadar çocuk sayılır. Kamusal ya da sosyal yardım kuruluşları, mahkemeler, idari makamlar veya yasama organı tarafından yapılan çocukları ilgilendiren tüm faaliyetler çocuğun ee, <clears throat> evet, çocuğun e, temel gelişimi, yani çocuğun sağlıklı gelişimi ön plandadır. Çocuk haklarına baktığımız zaman bir, yaşam hakkı her insanın en doğal hakkıdır. İki, nüfusa kaydolma, isim ve vatandaşlık hakkı ve ailesini bilme hakkı. Üç, kendini ilgilendiren konularda düşüncelerini ifade hakkı. Dört, çocuğun özel hayatı, aile ve konutuna koruma hakkı. Beş, zihinsel ve beden, bedensel engelli çocukların saygınlıklarını koruma hakkı. Altı, çocuğun olabilecek en iyi sağlık düzeyine kavuşma, tıbbi bakım ve rehabilitasyon kuruluşlarına yararlanma hakkı. Ülkemizde çeşitli devlet kurumları çocuk haklarını koruyucu önlemler alır. Bu kurumların başında Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı gelir. Sonra bizim bakanlığımız Milli Eğitim Bakanlığı. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı öğrenciler, öğrencilerin de evet, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki öğrencilerin hemen hemen tamamı on sekiz yaş altındadır. Yani çocuk düzeyindedir. Evet, Sağlık Bakanlığı ve yine Aile Sosyal Hizmetler, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü bu çalışmaları yapar. Evet, nokta nokta ise dünya çocuklarının haklarını korumak ve yaşam koşullarını iyileştirmek için Birleşmiş Milletler tarafından kurulmuştur. Evet, bunun ismi UNICEF idi. Daha önceki derste de öğrenmiştik. Evet çocuklar, bir sonraki derste devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.